Merhaba. Dün sizden bana DM'den problemlerinizi yazmanızı istemiştim. Çok fazla mesaj geldi. Bu mesajlardan ilk yaptığım çıkarım değersizlikle ilgili oldu. Bu his yüklemesini takipçilerimi bir grup olarak düşünüp hazırladım. His yüklemesi sırasında tüm sorulara evet diyerek eşlik edebilirsiniz. Yaradan'ın sevgi tanımını bilmek ister misiniz? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunun nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Değerli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Yeterli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Yaradan tarafından sevildiğinizi bilmek ister misiniz? Bunun nasıl bir his olduğunu, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, buna hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Yaradan'la bir olmanın nasıl bir his olduğunu, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi bilmek ister misiniz? İnsanlarla kolaylıkla iletişim kurmanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Kolaylık içinde bir yaşantınız olmasının nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Bunun mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Şimdi bütün bu hisler sizin de hayatınızda en iyi, en yüce şekilde olsun. Yorumlara evet yazan ve bir arkadaşıyla paylaşan herkese anda yüklensin. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Beni takip edip bildirimleri açmayı unutmayın.